Yozlaşmak ahlaki bir düşüş değil, bu masal. Yozlaşmak, canlıyken içten içe çürümeyi normalleştirmektir. Yani hala konuşuyorsun, hala yürüyor, paylaşıyor, yorum yapıyorsun ama içeride bir şey çoktan istifa etmiş. Net tanım, yozlaşma, bilincin konfor uğruna hakikati satmasıdır. Satış taktiği basit. Biraz sessizlik, biraz görmezden gelme, biraz herkes böyle, biraz şimdi sırası değil. Ve hop, ruhun kar marjı düşer ama ego rekor kırar. Yozlaşma büyük kötülüklerle başlamaz. Kimse sabah kalkıp bugün yozlaşayım demez. Şöyle başlar: bu kadarı da olur. Beni aşar, ne fark eder? Ben tek başıma ne yapacağım? İşte bu cümleler yozlaşmanın ninnileridir. Analitik psikoloji açısından bakarsak yozlaşma, gölgenin yönetimi ele geçirmesi değil. Daha acısı, gölgeyle pazarlık yapılması. Ego der ki, ben seni görmeyeceğim, sen de beni rahatsız etme. Ve gölge kabul eder. Çünkü gölge sabırlıdır. Ve zamanla evi devralır. Şimdi en can alıcı kısım geliyor. Yozlaşmış insan kötücül değildir, tehlikeli de değildir. Daha beteri, sterildir. Risk almaz, taraf olmaz, derinleşmez, yanmaz. Her şeye fikri vardır ama hiçbir şeyle bağı yoktur. Bu yüzden yozlaşma toplumları yıkan şey değildir, toplumları ruhsuzlaştıran şeydir. Yozlaşmış birey şu cümleyi sever: Ben realistim. Hayır, sen yorgun bir idealistsin ama bunu itiraf edemeyecek kadar da gururlusun. En ironik gerçekse şudur. Yozlaşma ahlaksızlıkla değil, ahlaklı görünme çabasıyla hızlanır. Kurallara uyulur, ritüeller yapılır, doğru cümleler kurulur. Ama içte bir ses vardır ki artık hiç konuşmaz. Çünkü her konuştuğunda sus denmiştir. Son nokta, makyaj yok, yozlaşmak merkeze dönme ihtimalini bilerek ertelemektir. Kendine ihanet edip buna olgunluk demektir. Ve en trajik cümle, ben buyum artık. Hayır, bu senin vazgeçmiş halin. Merkez notunu düşer, ışığı kapatır. İnsan yozlaşmaz. İnsan merkezden uzak kalmaya alışır. Ve evet, bu alışkanlıkların en kirlisidir.